Arkadaşlar merhaba. Yepyeni Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar, geçen bölüm dediğim gibi Baturay'ın evini yapacağız. Ee, bu bölüm Baturay'ın evini yapacağız ama bize odunlar odun lazım. Ama şey yapmam gerekiyor arkadaşlar, bir dakika. İnterneti kapatayım da. Tamamdır. İnterneti kapattım arkadaşlar. Şimdi biz şurada video dışında ben odunlarımı kasmıştım zaten. Burada değil. Şurada. E, şurada benim odunlarım var zaten. Şöyle çam kütüğü. Bir de bunları arkadaşlar yaratıcıdan almadım. Kendi üstümde iki saat, e, bir önceki bölümde tabi iki saat boyunca falan dümdüz kazmıştık ya arkadaşlar. Hem o taşları ısıttım. Hem buradaki taşlardan ısıttım. Yani sandıkta ne kadar kırık taş varsa, cobblestone varsa aldım. Ve buralara koydum, ısıttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün hepsi zaten elli altı olmuştur. Belli yani. Ee, buralara, buralara şu fırınları koydum arkadaşlar. Şu şuna koydum, şuna koydum. Bir de şuna koydum, şuna koydum. Cobblestone ısıttım. Ve şu aşağı indiğimizde de şey yaptım arkadaşlar. Şurada da cobblestone vardı. Buraya da koydum, bir sürü cobblestone koydum. altmış dört altmış dört. Sonra şuralara da kömür doldurdum. Buralara da cobblestone doldurdum. Şöyle göstereyim tabi. Sonra aşağı indim. Sonra bizim maden yerimiz vardı ya arkadaşlar. Birazcık kasıyor da kusura bakmayın. Şöyle gidelim. Şöyle bizim maden yerimiz vardı arkadaşlar. Burada benim creeper patladı uğraşırken. Burayı düzelteceğim ben zaten video dışında. Buraya da bir sürü fırın koydum. Ve bunların içine de altmış dört altmış dört kömür koydum. Çünkü kömürlerin artık meşaleye de gerek yok. Çünkü bir sürü meşale var, bir sürü şey var yani. Buralarda cobblestone koydum arkadaşlar. Bu buradan da ısıttım. Hepsi elli altı zaten, yani altmış dört altmış dört koyduğum için. İşte bu kadar şey yaptım. Hem bana bir dakika arkadaşlar, soru işaretine bastım yanlışlıkla. Hem bana otuz sekiz level yaptılar. Hem de çok güzel oldu. Setimiz ne durumda? İyi durumda ama tamir, tamir etmemiz gerekecek. Ve seviyemiz şu anlık var. Ee, bu bölümde arkadaşlar zaten söylemiştim galiba. Baturay'ın evini yapacağız arkadaşlar. Baturay'ın evi için zaten gerekli malzemelerin hepsi var bizde. Sadece cobblestone kaldı. Bir, bir iki stack falan cobblestone var arkadaşlar. Onları da şöyle gideyim ama bir dakika şöyle. Tamam. Şimdi buradan gideyim ben arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bir dakika lan. Çıkamıyorum. Heh. Çıkayım bir.
Burada niye meşale var? Salak gibi bir şey koymuşum ben oraya. Neyse. Biz şimdi üstümüzdeki cobblestone'ları boşaltmamız gerek. Ama nereye boşaltacağız? Burası dolu. Kuvars. Burası dolu. Burası zaten dolu. Burası zaten sebze yeri. Buraya koyulmaz ki. Nereye koyayım ben bunları şimdi? Buraya koyalım şimdilik. Tamamdır arkadaşlar, koydum. Şimdi buradan biz şöyle X'te cobblestone alalım. Bize yetecek bu. Sonra şundan alalım. Bütün ne kadar çam odunumuz varsa alalım. Sonra bize cam lazım olacak. Cam alacağız. Batuş seni arkaya atayım bir. Batuş lazım olmayacak şimdi zaten. Ee, sonra küreğimizi arkaya atalım. Kürek lazım olur mu bilmiyorum. Neyse şimdi kalsın böyle. Sonra şunlar lazım olacak. Hmm, slab, slablerden zaten koyacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar Baturay'ın evini nereye yapacağımızı planlamamız gerek. Nereye yapacağız Baturay'ın evini? Nereye yapacağız? Galiba ben bir yer buldum. Buraya mı yapsam? Nereye yapayım ki ben bunu ya? Şu an karar veremedim arkadaşlar. Vallahi var ya şu an kararsızlıktan ölürüm. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bir nereye yapacağımı düşündüm, buldum mu size haber veririm. Arkadaşlar ben karar veremedim. O yüzden game moda geçip, yani yaratıcı moda geçip havadan bakacağım şimdi ben bir. Şöyle şunu şuraya alayım da. Şöyle bir game moda geçelim bakalım bir havadan nereye yapabiliriz. Burada bizim Berk Muhammed'in evi var. Burası düzlük zaten. Burayı biz Berk Muhammed'in alanı olarak yaptık. Ee, şimdi nasıl yapabiliriz şuraya doğru bir şey. Şuraya Baturay'ın evini yapabilirim galiba, değil mi? Şuraya şöyle biraz daha toprakla kaplarsam bence güzel olur. Hem alt tarafa onun mahzeni de yaparım belki. Bilmiyorum, bir şeyler yapacağım ama düşünüyorum şu an. Alt tarafa onun mahzenini de yapmamız gerek. Çünkü Baturay'ın evinin altında da mahzeni var. Mahzeni olduğu için birazcık sıkıntı olacak arkadaşlar. Burada bizim köpeğimizin kulübesi var derken aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar nereye yapacağımı buldum. Vallahi nereye yapacağımı buldum arkadaşlar. Nereye yapacağım biliyor musunuz? Şuraya.
Şöyle şöyle o, o ağaçları, odunları kaldıracağım arkadaşlar. Şurayı da kaldıracağım. Şuraya Baturay'ın evini yapacağım. Birazcık düzensiz olabilir ama bence güzel olacak arkadaşlar. Şuraya Baturay'ın evini yapacağım. Altına zaten bahsen, mahzeni de yaparım belki video dışında. Yani mahzeni görmek istiyorsanız Baturay'ın Baturay'ın Baturay Anar Minecraft kanalı diye yazın. Tamam mı arkadaşlar? Sonra zaten yeni evime mahzen yaptım falan yazıyor öyle. Onun videosunu oradan izleyebilirsiniz. Şimdi ben şeye geçeyim bir. Hayatta kalmaya geçeyim. Şöyle. A anın lan. İyi, ölmedim valla. Botum yokken bile ölmedim ha. Çok şanslıyım. Ben şuraları biçeyim bir. Yapayım. Şuraları kaldıracağız hep. Şu ağaç dursun ya. Dursun mu ki? Burada bir tane ağaç var. Bu ne böyle? Kaz bunları. Neyse arkadaşlar, ben buraya bir şeyler yapıp düzeyim ya da bir şeyler yapacağım işte arkadaşlar. Sonra gelirim ben. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir yer yaptım. Böyle bir alan yaptım arkadaşlar kendime. Şuraları da dolduracağım. Sonra Baturay'ın evine başlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradan bir eşya sandığımızı yapalım bir. Şöyle. Şöyle. Tamam. Eşya sandığımızın şuraya koyalım. Sonra içine şunları koyalım. Gereksiz şeyleri. Şöyle koy. Şunu koy. Şunu koy. Şöyle. Bunu koyma. Bir kova batuş. Oho. Şimdi şöyle yapalım. Artık Baturay'ın evini yapa yapa yani benim aklımda kaldı. Tabi siz bilmiyorsunuz bazı yerleri. Ee, üç blok şöyle olması gerekiyor. Bir tane şuradan bir, iki. Lan. Bir şey oldu. Neyse. Böyle lag olabiliyor arkadaşlar. üç. Bir tane şuraya. bir, iki, üç. Bir tane de şuraya doldurmamız gerekiyor. Ama önce bir crafting table lazım. Crafting table, crafting table. Şuradan şunu ne yapacaktık biz? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ışık tuttu. Ben şu bilgisayarı açayım da arkadaşlar Baturay'ın evine bakayım, öyle yapayım. Yoksa yani yanlış yaparım falan. Bir daha uğraşmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, ben baktım. Ee, bunu şu aralarına şey koyacağız. Çevrilmiş odundan koyacağız. Şunu çek şuraya. Şundan yap şöyle on altı. Heh, kırk sekiz tane tamamdır. Şunu şuraya arkaya koy. Şundan şöyle çevireceğiz arkadaşlar bayağı bir. Çünkü bize bundan lazım olacak. Bize tam tamına bu kadar yetti. Tamam. Bu kadar yeter bize arkadaşlar. Şimdi ama bizim uyumamız gerekecek. Neyse, şimdilik time set çekelim bir. Time set. Şimdi arkalarına da cam yapmış. bir, iki, üç. Sonra şöyle ortaya gelelim. iki, sonra şöyle. Sonra şöyle. Sonra bize şey lazım. Şu baltayı ver. Yok, balta kalsın. Sen şuraya gel. Tamam. Şu araları şöyle dolduralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, benim videomu izleyenlere sesleniyorum. Bazı bazı YouTuber'ların Minecraft'taki evini yapmamı istiyorsanız bana videolarını önerin. Bana söyleyin. Ben de yapayım arkadaşlar. Allah kahretmesin. Yani bazı başka YouTuber'lar da Minecraft videosu çekiyorsa onların videolarını bana önerin arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle. Şöyle şöyle. Şuradan şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam. Hemen de böyle tamamdır. Evimizin dış içi böyle. Sonra içini slab'lerle kaplayacağız arkadaşlar. Trapdoor mu? Yok, trapdoor değil, slab slab. Artık ben de Minecraft İngilizce yapacağım ya. İngilizce daha iyi geliyor. Şöyle. Baturay'ın yaptığı evi evin içini slab'lerle kaplayacağız ama <laughs> ya. Hmm, yanlış koyuyorum hep. Ha, böyle daha iyi.
Baturay bazı yer şey Baturay abi yani bazı yerleri göstermemiş. Ben tamamını gösteriyorum arkadaşlar ki siz de anlayın yani. Şöyle. Aa, yetmeyecek. Abi niye bu şey toprak oldu? Öf. Yetmeyecek. Bir dakika, biz buraya zaten cobblestone yapacağız. Şimdi aklıma geldi. Neyse. Ben zaten buraları editleyeceğim için kesmeyeceğim arkadaşlar, yani bölmeyeceğim. Buraları ben editleyeceğim. Yani şöyle şöyle şöyle, Allah ya, ah Allah kahretmesin ya. Öf. Fazla kazdım. Küreğim öyle bir hızlı ki arkadaşlar. Fena kazıyor. Ya kaz şöyle. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Sırf stres yapmak, stres yapmak için bu Minecraft'a gelip toprak kazabilirim ya. Gerçekten abi. Tamam. Cobblestone. Ver abi cobblestone'u. Yani şimdi e, bazı hala ben Muhammed'in evini yapmaya çalışanlar var. Ve benim izliyorlar ama like atmıyorlar. yirmi bir, yirmi dört kişi izlemiş arkadaşlar. Ve ben şimdi Baturay'ın evini yapacağım. Bu videoyu çekiyorum. Ama bu videoyu çok bayağı, bayağı kişi izleyecek. yirmi dört kişi falan izler belki. otuz kişi falan izler. Ama like atmıyorlar. Başka kişilerin videolarını da önerin de, o Minecraft'taki evlerini önerin de ben de yapayım bari. Bir dakika lan, kararıyor. Tamam. Şimdi bizim içisi içi tamam. Şöyle yapacağız. Şuraya zaten giriş yapacağız. Hatta biz girişi hazırlayalım. Bu kadar cobblestone yetecek mi bilmiyorum. Yetmeyebilir. Şöyle şöyle sekiz tane. Bir de şöyle yaptık mı on iki tane, tamam. Yetecek. Sonra ver şu cobblestone'u bana. Şöyle. E, gidelim biz arkadaşlar. Gidelim. Tamam. Sonra şunlardan, evet burada varmış. Bunlar yetecek mi acaba? Şöyle. Şöyle. Bize merdiven lazım ama taş değil, şey lazım. Hı, şundan lazım, evet. Şöyle bir güzel yapalım. Şöyle yirmi sekiz tane. Sonra arkadaşlar bunları böyle yapacağız. Yapacağız. Şöyle.
Şurayı yapmayacağım. Şuraya zaten baca detayı ekleyeceğiz. O yüzden yapmayacağım yani. Şuraya da yapmayacağım. Şuraya şöyle yapalım. Bunu böyle, bunu böyle yapma. Tamam. Şimdi bu ya, nasıl yapmış? Şundan lazım bize. Şöyle. Sonra slab'lerden lazım birazcık daha. Slab miydi lan bu? Slab olması gerekiyor, evet. Tamam. Şundan ver. Şundan ver. Şunu al. Şundan ver. Tamam. Şimdi biz bir dakika lan, bize şey lazım, çit lazım. Şunu şöyle koyacağız. Sonra şunu şuraya koyacağız. Bir dakika, yapamadım. Ha, şöyle olmuyor. Tamam. Şöyle, şunu şöyle. Tamamdır. Tamam. Evimiz böyle güzel oldu. Bunun çatısı birazcık değişik oldu ama giriş çatısı. Şuraya şöyle meşalemizi koyalım. Tamamdır. Sonra iç taraf, iç taraf, iç taraf. Şurası şöyle olacak zaten. Şuraya şöyle bir şey yapacağız. Sonra gelelim normal şuraya çatısına. Bunun çatısı için bize bir sürü slab lazım ve bir sürü merdiven lazım. Bu kadar yeter herhalde yani. Yetmezse de yok diyeceğim. Tamam. Zaten biz şey yapacağız. Şuraya şöyle bir şey yap. Şuraya şöyle yapacağız ama. Ya koyamıyorum. Çok fena zorlayacak bu çatı beni ya. Acayip zorlayacak beni. Bunu ne yapacağız lan biz bunu? Burası uygun olmadı ama. Neyse tam böyle dursun bu. Şunu da koy ya. Uuu. Vay anasını be. Şunu da şöyle bir şey eklersek. Bence güzel oldu arkadaşlar. Muhteşem bir şey olacak. Muhteşem. Biz ufak değişiklik şeyler de yapıyoruz şu an. Ufak değişik şeyler de yapacağız. E, göremiyorum. Göremiyorum. Yukarı çıkacağız. Yanlış yaptık bir şey.
Bir şey yanlış yaptık. Şunu şöyle olması gerekiyor. Ama buraya, koy buraya koyamayacağız arkadaşlar. Gitti bu. Tamam. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Güzel oldu mu lan bence? Bence bir şey oluyor. Bence bir şey oldu arkadaşlar. Bence bir şeye benzedi. Tamam. Sonra şöyle yapalım. Şunu şöyle kaplayacağız şimdi. Abi ya bize bir sürü odun gerekecek. Odun yetmeyecek bize. Vallahi odun yetmeyecek. Yetmez kesin, kesinlikle yetmeyecek. Yoruldum. Vallahi yoruldum. Parmaklarım yoruldu. Lan! Allah abi ya. Üf, yanlış yaptım. İki tane taş kılıç yaptım yanlışlıkla. Hayır ben atlama. Oha lan. Değişik bir tarz oldu. Tamam. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Olmuyor lan. Arkadaşlar. Çatıyı yapasıya canım çıktı. Vallahi billahi canım çıktı ya. Şu çatıyı yapasıya canım çıktı ya. Yapamadım abi. Ne olduysa artık yani bir şey oldu. Yapamadım çatıyı. Sonra kaç sefer yıktım bir daha yaptım. Yıktım bir daha yaptım. Yıktım bir daha yaptım. En sonunda yaptım artık. Sadece şu yatak yeri kaldı. Oraya da yapacağım zaten şimdi. Şöyle. Hmm, otuz bir dakika olmuş. Bunu editleyeceğim ben bir de ya. Üf, bunun bir de editlemesi var var ya. Bizimkinin çatısı birazcık büyük oldu ya. Çatısı birazcık büyük oldu. İçten bakalım bir. Bizimkinin çatısı birazcık büyük olmuş olabilir arkadaşlar. Böyle idare edeceğiz. Belki ben video dışında çatıyı değiştiririm. Yani değil, kararıma kalmış bir şey artık yani. Falan da olmasın. Eğer çatıyı değiştirirsem arkadaşlar Baturay'ın şimdiki yaptığı çatısı gibi yapacağım. Yani bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Şunları kaldıracağız. Şunlar böyle kalsın şimdilik de video dışında ben değiştireceğim bunları. Yani gerçekten değiştirmem gerekecek. Çünkü evi yan, evin çatısını ben komple yanlış yapmışım abi. Evin çatısını ben komple yap yanlış yapmışım. iki, üç, dört. iki çıktık. üç, dört yaptık. Sonra şuraya bir, iki, üç, dört.
Biz şimdi şöyle yer açacağız. Şöyle bir, iki, üç. Tamam. Yer açtık. üç. Tamam. Sonra şuraya bir tane crafting table yapalım. Zaten crafting table yapmaya gerek yokmuş ki. üç tane varmış. Koy şuraya bir tane crafting table. Tamam, buradan işte bize şimdi merdiven lazım. Merdiven. dokuz tane. Şuraya, sonra şuraya, sonra da şöyle şuraya kıralım bir. Tamamdır. Burası tamam. Şuraya şöyle kapatacağız ama odun lazım abi. Odun yok. Şuraya bir tane şöyle cam koyacağız. Aa, çıkmıyor. Ha, bir şey yaptık ya. Ya yürü git var ya, senin ağzına sıçarım. Abi var ya, ağzına sıçacağım seni şimdi. Baktım lan sana. Sana bakıyorum ha kardeşim. Sana bakıyorum lan. Sonunda be. Bu neymiş ya? Allah Allah. Şimdi tekrar çık oraya. Şöyle yapacağız. Bir ilk şundan yapalım. Sonra şundan yapalım. Şundan, şundan. Bir de campfire yapmamız gerekiyor. Yani şey, ocak. Ocak değil lan. Şey, kamp. Kamp ateşi. Kamp ateşi yapmamız gerekecek. Ama içeri nasıl gireceğim ben şimdi? Evin içi ocağını. Şimdi bizim ne yapmamız gerekecek? Bize kömür lazım. Bize kömür lazım. Kaç tane var lan? Tam da dört tane var. İpeksi dokunuş. Ver abi şunları. Ver ver ver. Yapmakla uğraşmayacağım zaten. Direkt alacağım bunları. Neyse, yerine koyarız bir daha sonra. Dört tane tamamdır. Sonra şey lazım olacak. Neydi o?
Çam kapı. Yok lan. Evet, hem çam kapı lazım olacak. Hem de çam tuzak kapısı. iki, dört, altı tane. Tamam. Bize şey lazım olacak. Bundan lazım olacak. Sonra ondan lazım olacak. Sonra şundan ver abi. Sonra birazcık da şey lazım bize. Çam kapıyı ver abi. Şöyle. Tamam. Dur. Sonra bunun ilk evinin içine şeyini yapmamız gerekiyor. Şuradan şöyle getireceğiz. Tamam. Mis gibi oldu. Mis. Sonra şuraya koy. Sonra şunları kıralım arkadaşlar. Balta bitsin. Baltayı sevmiyorum zaten. Yeni balta yapacağım. O kadar seviyemiz var. otuz sekiz seviye olmuşuk. Balta yapalım yani bir tane. Değil mi? Bence güzel oldu böyle. Tam tamına aynısını yaptık arkadaşlar. Sonra bize şey lazım olacak. Fırın yapabiliyoruz mu? Fırın yok. Fırın yapamıyoruz. Ama en azından şuradan sekiz tane sandık yapacağız. sekiz tane. Ver abi sekiz tane sandığı. Sonra aa doğru, bir dakika. Şey de yapmamız gerekecek. iki, dört. Tamam. Sonra şunu ver. Şunu şuraya koyacağız. Sonra şunu şuraya koyacağız. Ve şu şunun altına koyduk mu tam tamına şöyle güzel oldu. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Tamam, mis gibi oluyor, mis gibi oluyor. Mis gibi oluyor. Tamamdır arkadaşlar. Bence güzel oldu. Sonra bunun baca detayını ekledik mi tam tam olacak. Tam tamına mis gibi olacak arkadaşlar. Ama bunun bac bacasını nereden bulacağız biz? Buradan değil mi lan? Ananız! Ölüyordum. bir, iki, üç. Bir tane daha çık. Oğlum var ya. Beni düşüreni ben düşürürüm. Abi. Ha, bunu ver. Tam güzel olmadı ama. Tam uygun oldu. Şunu yap. Tamamdır. Sonra kenarlarını şunlardan koyacağız. Yanlış koydum bir tane.
Tamamdır arkadaşlar. Evimiz bitmiş bulunmaktadır. Son kez şöyle bir bakalım. İşte mis gibi oldu. Şuraları daha düzelteceğim arkadaşlar. Ama video çok uzadı. Ya yürü git artık var ya. Yürü git. Bana vururken zaten canımız gidiyor. E arkadaşlar şu kenarları şöyle biraz daha uçlama ekleme yapacağım. Sonra videonun, videoyu burada bitirelim artık arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelelim. Böyle bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız her zamanki gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel oldu arkadaşlar. Ama bayağı bir yorucu oldu. Gerçekten yorucu oldu. Bıktım abi ya, bıktım ya. Vallahi gerçekten bıktım. Şunu da şurasını kapatalım da. Şöyle. Tamamdır. Mis gibi oldu, mis gibi. Neyse arkadaşlar. Çok yoruldum. Artık videoyu kapatacağım yani. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.